Manisa Belediyespor Yönetimi, teknik heyet ve futbolcular Vali Halil İbrahim Daşöz öncülüğünde gerçekleştirilen iki yüz elli bir bin Dev Öğrenci Projesi'ne destek verdi. Projenin İl Yürütme Kurulu üyesi Nazım Barış Aksoy, Yönetim Kurulu üyeleri Güldeniz Divel Görken, Zerrin Ağar ve öğrenciler Manisa Belediyespor'un antrenmanını ziyaret etti.
Bu kitaplar satılacak beşer liradan. Piyasada yirmi liradan satılan kitaplar bunlar. Öğrenciler ucuza kitap almış olur. Evet. Bu paralarla Manisa'ya planetoryum, gezegen evi gibi başka yeni okullar yapılacak. Bu gibi paralarla başka çalışmalar da olacak. Festival olacak, gençlik festivali. Kartpostallar satılacak. Onlarla öğrenciler Manisa'da yapılan değerli eserleri yapan kişilerden biri olacak. Bir zenginden yüz milyar almaktansa bir öğrencinin beş lira verip.
Ziyarette Manisa Belediyespor Kulübü Başkanı Cenk Ergün, Yönetim Kurulu üyeleri Tolga Tunç Çalışkan, Ertan Çakmaz ve Selçuk Etiz de yer alırken, İl Yürütme Kurulu üyesi ve Ali Rıza Çevik İlköğretim Okulu Sosyal Bilgiler Öğretmeni Nazım Barış Aksoy ve öğrenciler takıma proje kapsamında bastırılan kitap hakkında bilgiler verdi. Vali Halil İbrahim Daşöz önderliğinde yapılan ve öğrencilerin gelişimi açısından önem taşıyan projeye destek vereceklerini ifade eden Kulüp Başkanı Cenk Ergün, elli adet kitap satın aldı.
O hiç önemli değil. O rakamsal ilk yirmiye girmişsin, ona girmişsin.
Evet.
Eğitim altı eğer doldurulmazsa, bireyler yetiştirilmezse önemli olmadığını biliyoruz.
Evet.
Bizler de eğitimci sayılırız. Burada yaz okullarımızla beraber birçok branşımızda en az dört yüz altı yüz öğrenciye burada sporculuk anlamında eğitim veriyoruz. Onlara ahlaklı olmalarını öğretiyoruz.
Evet.
E, vatanlarını, milletlerini sevmelerini öğretiyoruz. Topluma yararlı olmalarını öğretiyoruz. O yüzden de Sayın Valimizin başlatmış olduğu bu kampanyaya da Belediyespor adına bizler de çok büyük destek veriyoruz. Emeği geçen herkese de teşekkür ediyoruz.
Ziyaretin sonunda ise futbolcular öğrencilerle birlikte projeye ait olan "Sizi seviyoruz" sloganını hep bir ağızdan söyledi.
Bir şekilde ayrılsak iyi olur. Bir, iki, üç. Sizi seviyoruz. Bravo. Tamam, teşekkür ederim.